Merhaba sevgili Mete Doran izleyenleri. Bugün sizlere Isparta ilinin merkez ilçesinden seslenmekteyiz. Ve bugünkü gezimizde sıra Kavaklı Peygamber Camii'nde. 1782 yılında yapılmış olan bu caminin tarihi Kütahya çinileriyle yapıldığı ve çok eski, güzel bir cami olduğu belirtilmekte. Sizler için birazdan gezmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz üzere caminin girişinde Kavaklı Peygamber Camii açıklaması Çinili Camii olarak anılmakta. 1782-1783 yıllarında yapılmaktaymış. Camiye girerken okunacak duaları da belirtmişler. Bu caminin genel görüntüsü. Sol tarafta şadırvanı bulunmakta. Caminin giriş kapısı. Evet, bir sürü uyarı yazısı asılmış. Aynı zamanda dini bilgiler de yazılmış. Hatim için cüzler dağıtılmakta. Haftalık vaaz programları. Özellikle şu yazı çok dikkatimizi çekiyor. O büyük güne hazır mıyız? Burada da caminin kaç yılında yapıldığına dair tarihi. Bunlar orijinal Kütahya Çinileri. Kütahya'dan getirilmiş Çinili Camii olarak da anılmakta olduğu belirtildi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını buraya yazmışlar. Burası caminin ön giriş kapısı. Buralarda caminin arka tarafı. Bugün ziyaret günü olmadığı için şu an camiyi maalesef gezemiyoruz. Fakat ileriki zamanlarda sizler için tekrar caminin içine girip o meşhur şaheseri gezip aynı zamanda duamızı da etmek isteriz. Şimdilik gezimizin sonuna geldik. Bizi izlemeye devam edin. Esen kalın Mete Doran izleyenleri.